Merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle beraber nasıl Hub server açılır onu göstereceğim. Pro Fakir kanalında çok video gelmiyordu. Ondan dolayı bugün video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şu an tatildeyim ben. Gördüğünüz gibi bir tane sunucu açtım ben. Mesela şimdi arkadaşlar ilk başta ne yapılır? Ayarlar yapılır. Sunucunun ayarları biliyorsunuz. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Onu da söyleyelim. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şeyler. Korsan orijinali açıyoruz. Sonra yazılıma giriyoruz. Tabi daha ayarlar bitmedi oradaki. Buradan geliyor Spigot Bukkit. Buradan 1.8.8'i seçiyoruz. 1.8.8. Evet, tekrar yükle. Şu an yüklendi. Gene ayarlara giriyoruz. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi başarım diye bir şey var. Bunu kapatıyoruz. Ve korsan orijinali gene <laughs> arkadaşlar konuşamam. Kapalıysa korsan orijinal bir daha açın. Ben de şu an kapalı. Şöyle gene açıyorum. Doğuş koruması 0 olsun. Oyuncu sayısı istediğiniz gibi. Mesela ben 2021 yapacağım. Şimdi arkadaşlar geldik pluginlere. Ama arkadaşlar ilk başta pluginleri göstermeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi pluginleri gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada, yani size göre çevireyim. Şöyle Authme reload var ilk başta. Şimdi CTRL C yapıyorum. CTRL V ve atıyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta bir şey var. Buna basıyorum. Buradan bunu sıklıyoruz. 540 yani. Bunu indiriyoruz. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi skript plugin'i var. Script'te herkes bilir. Yani sunucunun en önemli pluginlerden birisidir. Skript yazdık. Girdik ve 212'yi indirdik. İndiriyoruz aslında, indirdik diyelim. Multiverse Core'imiz var. Multiverse Core ne işe yarıyor derseniz dünya oluşturma. Fazladan dünya oluşturma. Bu muydu? Evet bu. Arkadaşlar burada 8, 11, 2016'yı indirin. Bunlar iki tanesi aynı ama bunu indirin. 8, 11, 2016. Bunu indirdikten sonra EssentialsX var. Pardon. XLTX kopyaladım. Şöyle arkadaşlar sileyim. Şöyle yapalım. Buradan böyle buna tıklıyoruz arkadaşlar. Spigot MC. Böyle bir şey geliyor. Buradan ilk baştakini indiriyoruz.
İndirdik. Sonra ise WorldGuard, yani etrafı koruma altına almak, yani blok kırma, oyuncular blok kıramıyor. Mesela burayı da bunu indiriyoruz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. İlk uyumlu sürümü indirin. Yani 29.11.2016. Sonra buradan ben burada var ama ben yazacağım. WorldEdit giriyoruz. Sonra şu alttan sağda burada tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi gene ilk başta uyumlu sürümü, yani yeşil olan sürümü 4.8.2018'e giriyor, indiriyoruz. Sonra BessentialGroupManager'a geliyoruz. Şimdi yukarı geliyoruz. CTRL V yapacağım. Ama ilk başta CTRL C, CTRL V. Gördüğünüz gibi BessentialGroupManager indiriyoruz. Zaten ilk sürüm. Zaten başka sürümü yoktur. Holographic Display giriyoruz. En üst değil de en üst sürüm arkadaşlar. En üst değil dedim ama en üst sürümünü indiriyoruz. Sonra geliyoruz Chat format. Chat format şöyle atıyoruz ve geldi. Şu arkadaşlar Chat format Plus, yani böyle bir şey 3.4 indiriyoruz. Sonra geldik ProScoreBoard. Şöyle tıklıyoruz. Buraya geliyoruz ve 1.3 indiriyoruz. Ve arkadaşlar pluginlerimiz bu kadar. Tabi mesela server açıkken indirirseniz server yeniden başlasın. Buradan dünyalar kısmı var. Buradan dünyaya yükle deyip zip dosyası ya da klasörden dünya oluşturabilirsiniz. Yani dünya oluşturabilirsiniz diyorum. Dünya yükleyebilirsiniz, lobby map'i falan. Ben yükleyeceğim, yüklemeyeceğim, ona karar vereceğim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.